Somewhere in all of this, there's a valuable lesson.
Ha? Bu Sofia. Gizli parti. Ben de gelmek istiyorum. Hayır, sadece şakaydı. Kimse parti falan yapmıyor, tamam mı? Davetli olmadığıma inanamıyorum. Oo, bu ders uykumu getiriyor. Vicky uyurken neler döndüğünü öğrenirim. Ama mesajlarını görmek için parmak izi gerekli. Bir ruj ve seloteyple parmak izini alabilirim. Güzel. Pekala, gel bakalım. Ha? Ee, ben mi? Peki o zaman. Şimdi harekete geçme zamanı. Vicky'nin parmak izini parmağına yapıştır. Bu telefonu kandırıp açar. İşte girdim. Ah, partiye başlamışlar bile. Ama bir dakika. Bu parti benim için. Sürpriz mi olacak? Ay, ne tatlı arkadaşlarım var. Of, soru da zordu. Ne kaçırdım? Vicky şarkı söylüyorsa bu tek anlama gelir. Duş yapacak. Parti başlasın. Aa, ay, çok sıcak. Oo, buz gibi suda daha iyi değil. Niye asla sıcaklığı ayarlayamıyorum? Belki de şöyle çevirsem. Ve de doğru açıyla. Pekala böyle. Evet, su şimdi tamam. Neden bu kadar uzun sürüyor? Tamamdır. Ama yerini kaybetmek istemiyorum. Aha! Şununla işaretleyeyim. Bu sayede her zaman sıcaklık tam ayarında olur. Sadece küçük bir işaret. Mükemmel. Her seferinde muslukla uğraşmak yerine artık ilk seferde suyu ayarlarsın. Bugün bu müthiş saçları yıkamaya gerek yok. Hey, bu nasıl olmuş ya? Bunu takarsam saçlarım ıslanır. Sonuçta yine yıkanacağım demek ki. Ama çok da güzel görünüyordu. Bir yerlerde yedek bir duş bonem olmalı. Bu işe yarar mı acaba? Sonuçta plastik su geçirmez değil mi? Sadece saçlarımı bununla kaplasam.
Biraz sarmalama sihirbazlığı da yaptın mı tamamen su geçirmez olur. İşte kendine bir duş bonesi yaptın. Hadi şunu bir deneyelim. Pekala, şimdiye kadar iyi gitti. Çok iyi. Evet, saçlarım hala kuru ve müthiş görünüyor. Yaşasın çamaşır günü dememiştir kimse. Öf, çok yorucu iş. Şimdi de işin katlama kısmı. Çok sıkıcı. Bir tanesi tamam. Bin tane daha kaldı. Hey, Bella şu kediyi görmelisin. Dikkat et, havlu kulesi yıkılmasın. Bu şey yıkılmak üzere. Ee, o kadar uzun sürede yapmıştım ki. Benim de başıma gelmişti. Sana ufak bir katlama numarası göstereyim mi? Havluyu düz yay ve üçgen olarak katla. Sonra yukarıya katla. Arkasını çevir ve şöyle bir rulo yap. Sonuna gelince ucunu içeriye sok. Sevimli değil mi? Tezgahın üstüne diz. Banyoya hava kattı değil mi? Vay, ışıldıyorsunuz kızlar. Güzelce bronzlaşma zamanı. Ay çok sıcak, biraz havuza gireyim. Oh, mis gibi. Şimdi biraz da dalayım. <laughs> Gözlükler sağlam, dalmaya hazırım. Hmm. Oh, bu çok iyi geldi ama hiçbir şey göremiyorum. Hey, şu merdiven mi? Oo. <laughs> Ay başım, duvara tosladım. Emily iyi misin? Çık bana yardım edeyim. Oh, nihayet yeniden görebiliyorum. Şunları bir saniye alabilir miyim? Ne yapmak lazım biliyorum. Bazen sıradan havuz gözlükleri biraz kullanınca bulanıklaşır. Bunu düzeltmek için camlarına birer sıkım diş macunu sıkabilirsiniz. Hadi parmaklarını iyice ovala. İyice yay. Tamam, işte yeni gibi oldu. Bir dene bakalım. Teşekkürler Olivia. Pekala, aşağıda neler varmış görmeye hazırım. İyi yüzmeler Emily. Buranın mantısı müthiş. Kesin ısmarlamalısın. Hey, içecek ısmarladığımızı unutmuşum. Hmm. Oh, garson. Açmayı unutmuşlar. Pekala, herhalde halledebilirim. Bu şey yerinden oynamıyor. Oo.
Ih, şu eski masa yöntemi bile işe yaramadı. Hmm. Yok, bir türlü olmuyor. Of, ne yapsam bilemedim. Tamam, yeter, dişimle açacağım. İyi mi? Hayır. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Dişini mi sökeceksin? Ver şunu buraya. Seni bir sürü sıkıntıdan kurtaracağım. Hazır mısın? Şişeyi tuttuğun elinde bir de yemek çubuğu tut ve aynı anda hızla masaya vur. Hop, gördün mü? İçkiniz hanımefendi. Afiyet olsun hanımlar. Şu güneşlenen güzele bakın hele. Biraz güneş güzelliği iyice ortaya çıkarır değil mi? Oo, güzel. Olivia da eğlenceye katılacak. Ama Emily'nin aksine o pek de rahat görünmüyor. Ya şu bone niye kafamda durmuyor bir türlü? Ay aman. Boneyle sorunumuz var galiba ha? Merak etme, al geri attım. Sağ ol. Ee, bu çocuk boyu mudur nedir ya? Hadi ama dur şurada. Pekala, son bir deneme. Öf, öf. Hey, dur sana bir numara göstereyim. Boneyi şu şekilde suyla doldur. Şimdi de başının tam üstünde aşağıya bırak. İşe yaradı. Bir elin nesi, iki elin sesi var.
Elektrikli süpürgeyle temizlik hassas iştir. Yerin her noktasını temizlemek önemlidir. Aferin Adam. Ama bir anda tüm o sıkı çalışma heba oluverir. David geldi. Ne? Şunu yüksek seviyeye ayarlayayım. Hey! Sen yaptın. David. Adam. Buranın düzenli olmasını istiyor musun? O zaman neden temizliğe başlamıyorsun? O şey nasıl kullanılır ki? Bayağı da pismişim. Aslında sanırım ne yapmam gerektiğini biliyorum. Kişisel ayakkabı temizleyicim. Kirler deliklerden çıkıp gidiyor. Yeni gibi oldular. Aferin David. Hey! Burası harika görünüyor.
Oh, şöyle uzun bir günden sonra ayaklarını uzatıp bir içecek almak ve... David, temizlik yapacağına söz vermiştin, hatırladın mı? Peki. Yukarıların tozunu almaya hazırım. Yukarısı da bayağı tozluymuş. Teşekkürler. Rica ederim. Oh, evet, nerede kalmıştım? Ha? Birazcık daha yardım eder misin? Aynanın üstü tamamlandı. Ah. Uzun boylular asla ara veremiyor anlaşılan. Ama başka nasıl yukarıya ulaşılır ki? Bu en kötü cumartesim. Ah! Ne? Hala yardımın lazım. Of, tamam. Hey, bir fikrim var. Ortalıkta plastik tabureler mi var? O zaman onları kullan. İyi peki. Şimdi onları sağlam ve güvenli hale getirelim. Düşmek istemezsin herhalde. Dahi miyim neyim? Şimdi şekerlemelerimi huzur içinde yiyebilirim. Vay canına, demek dünya yukarıdan böyle görünüyor. Bak nasıl yürüyorum. David, harikasın.